Konuğumuz hak savunucusu, aktivist ve toplumun akil insanlarından Profesör Doktor Gencay Gürsoy. Gencay Hocam merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Öncelikle 11 Temmuz'da gerçekleşen törenle ilgili görüşlerinizi almak istiyorum. Birçok çatışma çözümünü de biliyorsunuz. En son atılan adımı Kürt Hareketi en başta attı. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Bunun özellikle çözüme nasıl bir katkısı, nasıl bir güç katması mümkün olur?
Çok önemli bir fark gerçekten bugüne kadar izlediğimiz bu tarihi olaylarla ilgili, çatışma çözümleriyle ilgili söylediğiniz gibi son adımın ilk adım olarak karşımıza çıkması biraz beklenmedik bir şey. Yani alışılmış süreç, önce müzakereler yapılır, bazı adımlar atılır, iki tarafı da tatmin edecek, kamuoyunu da tatmin edecek gelişmeler izlenir. Ondan sonra silah bırakma işi gündeme gelir. Bu tabii Kürt halkının ve Kürt siyasi hareketinin daha önce henüz kamuoyu tarafından bilinmeyen uzun bir muhtemelen görüşme sürecini bitirdikten sonra belki bu aşamaya gelmiştir. Yani Abdullah Öcalan'ın anlaşılıyor ki bu görüşmelere olayların kamuoyuna yansımasından çok önce başlamış ve bir noktaya kadar getirmiştir diyelim. Fakat şöyle bir şey var, hala kamuoyu tarafından çok iyi bilinmeyen, şeffaf olmayan, belki de Öcalan'ın statüsünün zorunlu kıldığı durum nedeniyle hala tereddütler var açıkça söylemek gerekirse.
Deneyim açısından hocam sormak istiyorum.
Manzara silah
Şeffaflıktan söz ettiniz. Bu süreçlerin tam anlamıyla şeffaf olması mümkün mü? Tam anlamıyla şeffaf olmasının yarar sağlayacağına inanıyor musunuz? Diğer çatışma çözümlerinden de bildiklerinizle kıyaslar mısınız bunu, özellikle şeffaflık boyutunu?
çok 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 doğru. Evet, bunların kamuoyuna açık olması çeşitli problemleri davet edebilir tabii.
Bu doğru ama ne de olsa hiç olmazsa olayların hangi aşamaya geldiği konusunda daha önceden biraz toplumu alıştırmak gerekirdi diye düşünüyorum. Çünkü yani diyelim Devlet Bahçeli bundan çok kısa bir süre önce Kürt siyasi hareketini, meşru, legal siyasi hareketini bile teröristlikle suçlarken bu konudaki Kürt siyasetçilerinin başta Selahattin Demirtaş olmak üzere hiç anlamsız bir şekilde cezaevlerinde tutulurken Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının tanınmaması, bu konuyla ilgili kararların tanınmaması, hatta Anayasa Mahkemesi'nin kapatılması sözlerinin sahibi olan bir parti başkanı, bir siyasetçi günün birinde mecliste demli milletvekilleriyle el sıkışıp hemen kısa bir süre sonra da Abdullah Öcalan'ı gelsin mecliste konuşsun, PKK'nın lağvedildiğini açıklasın demesi çok böyle hani sürece güven duyma konusunda tereddütler yarattı. Hatırlarsınız uzun bir süre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konuda pek tavrını belli etmedi.
Evet.
Her ne hal ise yani sonuçta bu aşamaya gelmiş olması, bu törenin kamuoyuna geniş şekilde yansıyan törenin benim de doğrusu biraz böyle içim titreyerek adım adım bütün gelişmeleri defalarca izlediğim silah yakma olayına kadar varması, geçmişi bir yana bırakalım, hayırlı, olumlu bir gelişmedir. Ama bu gelişme, bundan sonraki gelişmelerin, bundan sonraki olayların kamuoyu tarafından tereddütsüz karşılanması için yeterli değildir.
Peki, tam o zaman şunu soralım.
Devletin adım atması lazım.
Bu tereddütlerin de daha çok Kürt hareketi adım atmasına rağmen devlet iktidar tarafından bir adım atılmaması olduğu çok belli. Kamuoyu bir şekliyle güven duymuyor çünkü somut bir şey yok ortada. Yani bir anlamda yakılan silahların verdiği mesajın bir yanıtı bekleniyor. Peki bu tablo içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın törenin hemen ertesi günü Kızılcahamam'da yaptığı açıklama, hem açılışta hem kapanışta yaptığı açıklama bu sürece yanıt olacak ağırlıkta mı? Kamuoyundaki tedirginlikleri giderecek bir açıklama oldu diyebilir miyiz?
Hayır. Bu konuda benim söylemeyi düşündüğüm nedenlerin, gerekçelerin hemen tamamını hepimizin tanıdığı Doğan Özgüden'in Artı Gerçek'te bugün çıkan yazısında çok iyi ifade edilmiş. Deniyor ki eğer kamuoyunun, Kürt ve Türk kamuoyunun bu konuya bakışı konusunda hani güven duygularını tazelemek isteniyorsa, yeteri kadar güven duyulmasını isteniyorsa, siyasi tutukluların başta Selahattin Demirtaş olmak üzere her iki taraftaki siyasi tutukluların serbest bırakılması çok inandırıcı bir adım olurdu diyor. Buna ben tamamen katılıyorum. Yani tabii ki yapılacak şey bundan ibaret değil. Yani silah bırakma olayının kendisine ait adımlarının atılması, yani silah bırakan Kürt PKK'lilerinin durumlarının ne olacağı, Türk toplumla nasıl entegre olacağı konusundaki yasal altyapıyı hazırlamak bunların başında geliyor. Ama psikolojik olarak toplumu rahatlatabilecek adım bence budur. Doğan Özgüden bunu, sevgili arkadaşım Doğan Özgüden bunu çok güzel ifade etmiştir. Hakikaten bu adım çok rahatlatıcı olurdu. O kadar ki biz etrafımızdaki birçok arkadaşla birlikte hani AKP tarafından bu cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanı tarihi bir açıklama yapacak derken bu beklenti içindeydik. Yani siyasi af konusunda bir yeşil ışık bekliyor bu toplum. Hala bekliyor. Yani günahsız birçok siyasetçinin, Kürt ve Türk siyasetçinin içeride olması bu süreci yürüten devlet tarafına karşı derin bir güvensizliğin hala sürüp gitmesinin başlıca nedenidir. Ben böyle düşünüyorum.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamasında AKP, MHP ve DEM heyeti diyerek bir yeni ittifak varmış gibi söz etti. Gerçi DEM Parti'den gelen açıklamalar bu sürece dönük bir işbirliği olduğunu ifade ettiler ama birçok kesimin, özellikle de CHP ve diğer siyasi partilerin aklını karıştıran bir yaklaşım oldu. Kapanış konuşmasında ise bu kez biraz daha geniş tuttu ve bu süreç tüm siyasi aktörlere mesuliyet yüklüyor dedi.
Bu gelen eleştiriler üzerine yapılan bir durum muydu, yoksa gerçekten tüm kesimleri sürece katma girişiminin bir sonucu muydu? Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Ben açıkçası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ifadesinin, yani DEM'i kendisi Milliyetçi Hareket Partisi'nin yanında bir üçüncü obje olarak ifade etmesi, gerçi süreç çerçevesi içinde ifade edilmiş olsa bile bir kamuoyunda ve ilerisiye yönelik Cumhurbaşkanı'nın arka planda düşündüğü anayasa değişikliklerinin gerçekleşmesi konusunda bilerek atılmış bir adım olduğunu düşünüyorum. Yani iş önünde sonunda neden bütün bu adımlar atıldı meselesine geldiğimiz zaman tek başına bu neden değil ama Türkiye'de geniş bir kamuoyu demokratik beklentiler içinde yıllardır adım adım Türkiye'de mevcut rejimin bir baskı rejimine, bir totaliter tek parti, tek önder rejimine dönüşmesinden endişe içinde bekleyen kesimlere bir rahatlatıcı ipucu olmadı. Hatta demokrat kamuoyu bu gelişmelerin acaba Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu rejim değişikliğini hazırlatma konusunda bir adımın öncesi mi acaba diye tereddütler uyandırdı. Nitekim Cumhurbaşkanı'nın ikinci konuşmasında hiç gündemde yokken işin içine Türk, Kürt ve Arap unsurlarından oluşan yeni bir cumhuriyet kuruluşunun ipuçlarını ifade eden görüşleri kamuoyundaki tereddütleri daha da artırdı.
Evet.
Bu hiçbirimiz tarafından anlaşılmış bir şey henüz değil.
Herhalde bu son günlerde, son dönemlerde CHP'ye dönük yargı üzerinden sürdürülen saldırıların da güvensizliği yaymada etkisi var.
Ben şöyle düşünüyorum.
Ona da dikkat çekmekte yarar var. Bu tutumu değiştirmeden bir sürecin ilerlemesi mümkün mü?
Aynen katılıyorum. Hiç mümkün değil. Yani kamuoyunda ve bazı çevrelerde benim de dahil olduğum şekilde terörsüz ve CHP'siz ya da terörsüz ve muhalefetsiz bir Türkiye özleminin işareti olarak görme korkusunu, endişesini taşıyan çok sayıda insan var. Yani bu ifade Türkiye'de zihinleri derin şekilde etkileyen bir ifadedir. Çünkü devamlı CHP'yi töhmet altında bırakan, bugünkü yönetiminde değil sadece geçmişe yönelik de tereddütler uyandıran, birbiri arkasına kayyum atamalarına varan tutuklamalarla, kamuoyunun hiç tatmin olmadığı gerekçelerle açılmış davalarla sürekli yıpratılan ve kamuoyu gözünde şu şaibeli gösterilmeye çalışılan ana muhalefet partisi ve Cumhurbaşkanı adayının cezaevinde olması tüm bu sürecin kamuoyu tarafından benimsenmesi ve pozitif bir algıya dönüşmesi için büyük bir engeldir. Böyle sürdüğü sürece isteseniz de istemeseniz de Türkiye'nin geniş bir kesiminde hani Kürtlerle barışıp Türkiye'de demokrasiyi askıya alma, hani tramvay meselesini hatırlayarak yeni bir rejim inşasında Orta Doğu modellerine uygun bir Türkiye hayalinin ya da projesinin akıllarda adım adım uygulandığına dair endişeleri devam edecektir diye düşünüyorum.
Hocam şunu da sormak istiyorum. Şimdiye kadar devlet kanadından gelen yaklaşımlarda hep işbirliğin güçlenmesinden söz ettiler, dış tehlikeyi göstererek. Peki işin hakikati de bu değil mi? İşbirliğin güçlenmesi aynı zamanda Türk-Kürt kardeşliği diyorlar ama bir bütün olarak toplumda barışın ve diğer taraftan da demokrasinin gelişmesiyle mümkün değil mi? Yani bunlar olmadan işbirliği güçlendirmek mümkün olur mu? Hükümet özellikle bu konuda nerede duruyor? Şunun açısından soruyorum çünkü Kürtler gerçekten Kürt hareketi hem samimiyetini hem iyi niyetini hem de sorumluluğunu attığı adımlarla gösterdi. Ama hala toplumda bir biçimiyle kaygılar güçlü bir biçimde devam ediyorsa bunun adımını atması gereken de bizzat devletin kendisidir. Öyle değil mi?
Tamamen katılıyorum. Deminden beri ifade etmeye çalıştığım gibi Kürt siyasi hareketi ve PKK örgüt olarak bu konuda çok samimi olduğunu gösteren çeşitli adımları oldu. Törenin kendisi bile gerek hani silahların teslim edilmesi ya da toprağa gömülmesi yerine yakılmasının simgesel anlamı hepimiz tarafından kavrandı ve çok büyük bir takdir kazanıldı bu konuda. Kürt siyasi hareketinin samimiyetine ve attığı adımlara devlet henüz yeterli bir karşılık sunmamıştır. Demin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı toplantıdaki konuşması da bu tereddütleri gidermeye yetmez. Somut adım bekleniyor. CHP'ye karşı bu tavır, tahrip edici tavır devam ettiği sürece hani Kürtlerle barışık ama Türkiye'nin genel muhalefetiyle kavgalı, onları yok sayan anlayışın devam ettiği ve arkasında yeni bir Osmanlıcı rejimin din temelli bir yeni ittifakın doğurduğu kuşkuların devam edeceğini düşünüyorum. Onun için çok acil olarak bence fazla gecikmeden, hani bu tereddütlerin yerleşmesine fırsat vermeden yeni açıklamalar, yeni adımlar gerekiyor. Ben tekrar ediyorum, bu adımların en inandırıcısı da vakit geçirmeden bir siyasi affın gündeme gelmesi lazım.
Peki. Çok teşekkürler Gencay Hocam. Zaman ayırdığınız, yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.